Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün sizlere vergisiz telefon düzenlemesi hakkında son bilgileri açıklamak istiyorum. Ben diğer YouTube'daki teknoloji editörleri ya da diğer YouTuber'lar gibi öncesinde böyle defalarca size video çekerek işte kesinleşmemiş bilgileri izlenme ve tık almak için, beğeni almak için, para kazanmak için onlar gibi yayınlamadım. Ben size şu an kesinleşen bilgileri yayınlamak istiyorum. Vergisiz telefon düzenlemesi e, neydi? Seçimler zamanında gençlere vaat edilen e, bilgisayar ve cep telefonunda vergi kaldırma olayıydı. Ve bu tamamıyla şu an netleşti. Size bunları anlatmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öğrencilere sunulacak vergisiz telefon düzenlemesinin detaylarını açıkladı. Fiyatı dokuz bin beş yüz T L'yi geçmeyen telefon ve bilgisayarlarda beş bin beş yüz T L'ye kadar teknolojik cihaz desteği sağlanacak. Öğrenciler telefonları yüzde kırk dört nokta dört oranında indirimle, bilgisayarları yüzde on altı nokta yediye varan indirimle satın alabilecek. Örgün eğitimdeki üniversiteli gençler kendi üzerlerine kayıtlı bir hatla sınırlı olmak üzere on iki aylık on gigabayt internet tanımlanarak cihazları satın alabilecekler. dokuz bin beş yüz T L'yi geçmeyecek şekilde alınabilecek telefonları sizlere anlatmak istiyorum. Sonrasında da bilgisayarları anlatıyor olacağım. Tabii ki e, teknoloji e, ha, söyleyemedim. Tabii ki teknoloji editörleri ne diyor? E, bu fiyatlara alınan bilgisayarlar, cep telefonları çöp sınıfındadır diyor. Yani sizin temel işlerinizi görür diyor. Yani Instagram'da dolaşırsınız, TikTok'ta dolaşırsınız, Google'da arama yaparsınız, e, sosyal medyada dolaşırsınız diyor. Ama video ve e, fotoğraf anlamında kamerası kalitesiz, e, donanımı güçsüz olduğu için donabilir, takılabilir ve e, performansından kesinlikle mutlu etmez. Bu yüzden de temel basit böyle oyunlar dışında e, P U B G gibi falan oyunları açmaz. Açsa da en düşük ayarlarda açar, donarak açar falan diyorlar. Bence haklılar mı? Haklılar. Yani e, burada e, amiral gemisi cihazlara öncelik vermeleri lazımdı. Bundan öncesinde de ne diyorlardı, söylenti neydi? Türkiye'de üretilen telefonlardı. Türkiye'de üretilen telefonlar diye bir şey yok. Türkiye'de hiçbir telefon üretilmiyor. Dışarıdan parçası geliyor, Türkiye'de birleştiriliyor ve montaj yapılıyor. Yani düşünün, Çin'den e, bir parça aldınız. E, Maker kit aldınız diyelim.
İşte kendin yap bir kiti aldınız. Bunun vidalarını sıktınız, bir oyuncak ortaya çıkardınız falan gibi düşünün. Yani Türkiye'deki telefonlar bir bakıma böyleydi. Şimdi dokuz bin beş yüz T L'nin altına alınabilecek en iyi telefonları size söylemek istiyorum. Honor X dokuz A dokuz bin yüz doksan dokuz lira. Samsung Galaxy A otuz bir dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. General Mobile G M yirmi dört Pro dokuz bin dört yüz elli dokuz lira. Realme on dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Samsung Galaxy A otuz iki dokuz bin üç yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Redmi Note otuz iki dokuz bin üç yüz elli dört lira. Huawei Nova dokuz S dokuz bin üç yüz doksan dokuz lira. Ki Huawei telefonları ben kesinlikle önermiyorum. Önermememin sebebi de şu. Birincisi Google servisleri yok. Dışarıdan yüklenebiliyor ama sizi çok zorluyor. İkincisi de mesela diyelim cihazı e, siz belli bir süre kullandınız. Sonra e, diyelim kardeşinize falan verdiniz. Telefonun içinde hardcore böyle tamamıyla telefonu fabrika çıkış haline resetleyemiyorsunuz. Çok uğraştırıyor sizi. Hatta ben de eşimin telefonu var. E, telefonun parçalama videosunu çekiyor olacağım. Telefonu parçalamamdaki sebep bu. Telefoncuya götürdük, kendim uğraştım. İnternette yerli yabancı forum sitelerini araştırdım. Telefonu kesinlikle sıfırlayamıyoruz. Ve eşimin de ikinci cep telefonuydu. Yani ikinci el almış. Kimden almış? Kardeşinden almış. Kardeşinin mail adresini istiyor falan. Yani böyle o kadar saçma sapan bir şey ki ekranda çıkan komutların dışında parmağınla L çiz falan gibi saçma sapan şeyleri var. Bu yüzden Huawei tarzdaki e, Huawei markasının telefonlarını önermiyorum. Sonra Galaxy A yirmi dört var. sekiz bin iki yüz doksan dokuz lira. E, OnePlus Nord N on var. sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bunlar dokuz bin beş yüz T L'ye alınabilecek en iyi telefonlar. Ve devam ediyorum. Vivo Y otuz altı dokuz bin kırk dokuz lira. General Mobile G M yirmi üç S dört bin yüz elli lira. Poco M beş sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Xiaomi Red, Redmi Note on iki S dokuz bin üç yüz elli dört lira. Galaxy M elli, M otuz üç Samsung dokuz bin lira. Oppo A elli dört altı bin üç yüz doksan dokuz lira. Huawei Nova Y doksan dokuz bin yüz elli lira. Huawei P kırk Lite yedi bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Ben burada sizlere neyi önerebilirim? Samsung Galaxy A otuz biri önerebilirim. Sizi mutlu eder. Çünkü Samsung'un arayüzü de çok böyle fresh bir arayüze sahip. Samsung güvenlik güncellemelerini falan da düzenli veren bir firma. Onun dışında Xiaomi markalarına bakabilirsiniz. Oppo'ya bakabilirsiniz gibi. Ee, sevdiğiniz cihazı, işinize yarayan cihazı araştırabilirsiniz. Bilgisayarlara gelirsek de e, Celeron yapılı bilgisayarlar bile e, neydi? Oldukça pahalı. Bu yüzden e, alabileceğiniz bilgisayar sizi minimum internete sokabilir yapıda bir bilgisayar olacak. Yani siz onda Photoshop kullanamazsınız, e, video işleme programları kullanamazsınız. Yani bayağı sıkıntı yaşarsınız. Bu yüzden e, ben kesinlikle e, bilgisayar konusuna girmenizi önermiyorum. Ama çok ille de bilgisayarla işiniz varsa, işte ofis programları falan kullanmak zorundaysanız Word'ü, Excel'i falan mecburiyetten almanız lazım ama ikinci ellerde bu kategoriye girmiyor. Bu yüzden sizin e, güzelce şey yapmanız lazım. Neydi adı? Araştırarak almanız lazım. Bilgisayar konusunda hiçbir şekilde önerim yok. Ee, olabildiğince en güçlü işlemci, en güçlü RAM e, içeren bilgisayarları satın alın. Bilgisayarda muhtemelen S S D olmayacak ama S S D takılabilir M iki yuvası varsa çok büyük avantajlı. M iki yuvası yoksa bile normal klasik e, SATA portundan e, S S D takabilirsiniz. Şimdilik e, eğer bilgisayar alırsanız hard diskli gelecek, yavaş gelecek. E, sonrasında onu e, SATA S S D ile beş katı kadar, M iki S S D'ye de ortalama on katı kadar hızlandırabilirsiniz. Yine de işlemci ve e, RAM'den dolayı performans kaybı yaşayacaksınız. Bunu unutmayın. Ama işte web sitelerine girmektir, e, Word, Excel gibi uygulamaları açmaktır, bilgisayarda arşiv yapmaktır, fotoğraflarınızı falan saklamaktır gibi bayağı bir işe yarar. Film izlersiniz falan. Ama e, ağır programları kullanamazsınız. Mesela mimarsınız, mimarlar ne kullanıyor? üç D Max kullanıyor, e, Maya kullanıyor falan. Bunların hiçbirini açamazsınız. O yüzden buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdilik bu video bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.